Çok günahkarım. Yine de Allah beni affeder mi? Kardeşim, ne kadar günah işlemiş olursan ol, Allah'ın rahmetinden asla ümidini kesme. Çünkü senin günahların ne kadar büyük olursa olsun, Allah'ın merhameti onlardan çok daha büyüktür. Unutma ki Rabbimiz Kur'an'da Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O çok bağışlayan, çok merhamet edendir buyurmuyor mu? Senin tövbenin samimiyeti, Allah'a dönüşünün içtenliği seni affa ve rahmete götüren anahtardır. Şimdi toparlan, geçmişte kalma. Bugün yeniden başlamak için bir fırsat. Sen değerlisin. Rabbine yönel, af dile ve onun rahmetine sığın. Çünkü senin Rabbin tövbeleri sevinçle kabul eden ve kullarını rahmetiyle kuşatandır.